Herkese selamlar dostlarım. Bugün hepinize çok güzel haberlerim var dostlarım. Bundan sonra PUBG Mobile'a para yatırmanıza gerek kalmayacak. Yani isterseniz yatırabilirsiniz fakat para yatırmadan da sizlere nasıl Royal Pass alabileceğinizi göstereceğim dostlar. Bu tarz videolar YouTube'da çok fazla var ama birçoğu gerçek değil. Hepsi yalan, izlenme uğruna yapılan şeyler. Fakat ben şimdi size burada gerçekten nasıl Royal Pass alabileceğinizi ve her gün sürekli olarak UC kazanabileceğinizi söyleyeceğim. Bu arada sadece Royal Pass ile direkt UC veriyor size. Artık UC ile ne yapacağınız size kalmış. Fakat biraz zahmetli bir iş ama ben değeceğini düşünüyorum. Eğer 2-3 tane telefon varsa sizde çok daha kısa süre içerisinde efsane sonuçlar elde edebilirsiniz. Dostlar, öncelikle size açıklama kısmında verdiğim linkten Buff uygulamasını indirmeniz lazım. Şu anda benim şurada gördüğünüz şu Buff uygulaması. Buna giriş yaptığımız zaman gerçekten çok güzel bir uygulama dostlar. Çünkü şimdi anlatacağım zaten teker teker. Bakın şimdi ilk başta uygulamaya giriş yaptığınızda sizlere 35 civarı bir puan veriyor. Benim şu an bakın points balance diyor. Ortalama puan falan işte. Orada 36,5 yazıyor mesela. Sizde 35 falan olacak ya da 30 civarı bir şey olacak. Öyle başlıyorsunuz. Daha sonra uygulamayı kullanmaya başladıktan bir gün sonra buradan satın alma yerine gelebiliyorsunuz. Yani geliyorsunuz da bir şey alamıyorsunuz. Bakın şurada market var. Burada bazı belli başlı şeyler saatlik. Yani bir saat sonra mesela bir gün sonra açılıyor. Şu anda mesela benim param yetse bile ben 1380 RP Riot puanı alamıyorum. Çünkü bir gün daha beklemem lazım benim. Buradan bakın mesela aşağıya iniyorum. Burada bir sürü şey var. Amazon var, Google Play puan kartları var, her şey var. Ve burada PUBG Mobile 60 UC var. Gördüğünüz gibi burada bir gün sonra mesela bende açılacakmış bu 60 UC ve 300 tane bu puandan kasarsam, yani bu uygulama içindeki puandan kasarsam bana bunu veriyormuş. Burada bir sürü şey var. En alttaki 3. butona bastığınız zaman bizi böyle bir ana menü karşılıyor. Burada Clash Royale, Brawl Stars ve Clash of Clans adlı oyunlarda 5 maç yaparak, işte 3 maç kazanarak, işte 5 maç kazanarak falan yazıyor zaten burada. Sizlere 3,5 puan veriyor. Her birini yaptım. Mesela ben 5 tane Clash Royale'de maç kazandığım zaman bana 3,5 puan veriyor. Brawl Stars'ta 5 maç kazandığım zaman 3,5 puan veriyor. Hani bu oyunlardan birini dahi oynuyorsanız aktif ve sürekli bir şekilde çok rahat bir şekilde hiçbir şey yapmadan kendi kendine kasılacaktır. Fakat ufak bir ayrıntı var. Buraya girdiğiniz zaman pat diye sizin hemen Clash Royale'deki şeyinizi algılamıyor. Öncelikle buraya giriş yapıp tıklayıp ondan sonra size nasıl yapacağınız gözüküyordu. İ butonu var. Ona basıyorsunuz. Orada anlatıyor size. Ben size burada bir sesli bir şekilde de anlatayım. Tıkladığınız zaman sizden davet kodu istiyor. Davet kodunu da mesela Clash Royale'de ayarlar kısmında süper işte orada arkadaş ekle kısmında davet et butonu var. Clash of Clans'ta mesela profilinize girdiğiniz zaman ID'nizin yazdığı bir yer var sol üstte böyle. Ona bir kere tıklayıp paylaşa basıyorsunuz. Sonra oradan kopyalayıp buraya geliyorsunuz. Aynı şekilde Brawl Stars'ta da arkadaşlar kısmından yapabiliyorsunuz. Zaten bunların anlatımı var içerisinde.
Bu şekilde sürekli puan kasabiliyorsunuz. Mesela 3.5, 3.5, 3.5, 10 tane 3.5 yapsa 30 yapıyor zaten. 100 kere maç kazansanız mesela bunlarla dedi görevleri 100 kere yapsanız 60 UC alabiliyorsunuz. Çok da zor bir şey değil. Sürekli oyun oynayan birisiyseniz rahat bir şekilde kazanabilirsiniz. Fakat şimdi farklı bir tarz daha var. Farklı bir şekilde de kazanabiliyorsunuz dostlar. Burada ana menüye geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi get one extra point diyor. Yani bir ekstra puan kazan diyor. Burada bir videoyu izleyerek ekstra puan veriyor. Size sürekli bir puan, bir puan, bir puan, bir puan veriyor. Bir sınırı var mı bilmiyorum. O kadar izlemedim ben. Sürekli olarak 30 saniyelik bir video izliyorsunuz ve bu puan veriyor. Bir puan veriyor. Oyunlarda mesela Clash Royale'de 5 maç kazanmak hemen hemen nereden baksanız bir 5 dakikanız, hatta ne 5'i 15 dakikanızı alacaktır. Çünkü bir maç en az 3 dakika sürüyor. Yani 3 kere 5 15. 15 dakikanızı buraya verip 3.5 puan alacağınıza buradan sürekli bir puan, bir puan, bir puan, bir puan ekleyebiliyorsunuz. Bu da ekstra ayrıyeten siz hani bunun için uğraşmadan normal olarak oyununuzu oynarken kazanabileceğiniz puanlar bence çok güzel ve başarılı bir şekilde, rahat bir şekilde alabileceksiniz. Ben şu an o kadar kasmadım çünkü vaktim yoktu açıkçası. Telefonu yeni aldım şu anda. YouTube için işte hazırlık yapıyorum, videolar çekiyorum falan ama ben de en kısa zamanda buradan kasıp size canlı canlı göstereceğim. Bu arada nasıl alacağınızı da göstereyim. Şimdi bir gün bekledikten sonra dediğim gibi şurada 60 UC vardı ya, nerede o? Şurada 60 UC var ya, PUBG Mobile 60 UC. Bu bir gün sonra geliyor. Sanırım sınırlı stokta geliyor bu arada. Haberiniz olsun dostlar. Saat saat bunu sayıp bakmanız lazım. Geldiğinde hemen 300 şeye basıyorsunuz. Al diyorsunuz ve aldığınız zaman size bir kod veriyor. O kodu da zaten PUBG Mobile'nin internet sitesinden kendi hesabınıza giriş yaparak aktifleştirebiliyorsunuz. Bunu internetten de araştırıp bulabilirsiniz. PUBG Mobile Redeem Code aktifleştirme falan diye oradan bulabilirsiniz dostlar. Çok rahat bir şekilde. Burada LoL oynayanlarınız için Riot puanları da veriyor size. Bakın işte Riot Access Code var. İşte ne bileyim Outlast 2 bile alabiliyorsunuz mesela buradan. İşte ne bileyim oyunlar var. Minecraft CDK var. Her şey var. Amazon puanları var. Hani rahat bir şekilde istediğiniz birçok şeyi alabilirsiniz. Fakat biraz uğraşmanız gerekiyor dediğim gibi. Yani hemen bir günde olacak bir şey değil. Yavaş yavaş siz oyun oynadıkça bu hem oyun oynadıkça artacak. Hem isterseniz buradan video izleyerek puan kazanabilirsiniz. Eğer birden fazla hesap ya kullan, yani şöyle bir hesap iki cihazda kullanılabiliyorsa mesela yanda annenizin, babanızın, kardeşinizin her neyse bütün cihazları toplarsınız. Hepsinden birer tane video açarsınız. 30 saniyede 4, 30 saniyede 4, 4, 4, 4, 4 bu şekilde artacaktır ve rahat bir şekilde alabilirsiniz. Burada günlük bonuslar var. Bu günlük bonusları alabiliyorsunuz. Fakat bana günlük bonusumu vermiyor. Bana günlük bonusumu ver. Neyse dostlar, umarım sizler için keyifli, yararlı ve güzel bir video olmuştur. Böyle videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum dostlar. Aşağıdan birkaç tane yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.